İnci kefali yüzyıllardır doğamızda. Van Gölü'nün tuzluğu binde 19'a çıkınca inci kefali gölde üreme yeteneğini kaybetti. Ve dolayısıyla her yıl ilkbahar aylarında suya, tatlı suya ihtiyaç duyuyor ve tatlı suya girip burada bir dişi iki erkek birey bir araya gelerekten üreme yapıyorlar. Somonlardan farklı olarak inci kefalleri yumurtalarından çıkan yavrularla birlikte tekrar geri dönüyorlar. Yine mansapta bekleyip iyon dengelerini sağlayıp göle dönüyorlar. Şu anda yaşadığımız tam da çok çok büyük bir trajedi. İnci kefalin üremesi için burada su kaynağı, tatlı su kaynağına ihtiyaç var. Ve şu anda burada su akmadığı için, çok az düzeyde aktığı için inci kefallerin çoğu öldü ve çoğu da geçiş yapıp da ilerleyemedi. Dolayısıyla inci kefali üreyemediği zaman çoğalamaz ve böyle giderse de birkaç yılda Van Gölü havzasında tamamen tükenir ve de biter. Peki bunun sorumlusu kim? Bunun sorumlusu kuşkusuz doğadaki her büyük trajedide olduğu gibi yine de insan. Yani bir ay boyunca bu suyun buraya akmasını sağlayamadılar. Sağlayamadıklarında içinde bu kadar canlının yok olmasına, ölmesine sebep oldular maalesef.